Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا يتمنى أحدكم الموت من ضر أصابه فإن كان لا بد فاعلا فليقل اللهم احيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bir haftanın gıdası olan şu cuma gününün kıymetli vakitlerinde kendi ayetleriyle, kainatın Efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleriyle, büyüklerin sözleriyle meşgul olmak, müzakere etmek üzere, sonrasında da farz kılmış olduğu cuma namazımızı eda etmek üzere bizleri birlikte eyledi. Allah-u Teala bu birlikteliğimizi mübarek eylesin. Çok hayırlı işlere vesile eylesin. Duyduklarımız ile, anlattıklarımız ile amele hepimizi muvaffak eylesin. Biz kulluğa geldik, Cemaat-i Müslümin İhvan-ı Din. Rabbimizi razı etmeye geldik. Onun rızayı şerifini kazanmaya geldik. Rızayı şerifini kazandıktan sonra da lütfuyla, ihsanıyla, bizim amellerimizde değil, bizim yaşantımızda değil, bizim sevaplarımızda değil, Rabbimizin lütfuyla, ihsanıyla, keremiyle, ihsanıyla cennete girmeye geldik. Cenneti kazanmaya geldik. Onun için çok gayret edeceğiz. Birbirimizi teşvik edeceğiz. Birbirimize hakkı tavsiye edeceğiz, sabrı tavsiye edeceğiz. Birbirimize yanlış yolda destek olmayacağız. Birbirimizi yanlış yolda uyaracağız. Allah için uyaracağız. Kızmak yok, darılmak yok. Doktor hasta olan bir kimsenin hastalığını söylediği zaman hasta ona sanki böyle darılır gibi olur. Niçin böyle dedim bana gibi. Ama aslında doğrusunu yapıyor. Gizlese, sen kansersin, sen ülsersin, sen şusun busun demese ve tedavisini yaptırtmasa ona iyilik etmiş olmaz. Cerrah Çürümüş olan bir yeri kesmese, ya kesmedim seni işte, sevin, memnun ol deseler, doktor bey sen kesmedin ama bu devam ediyor, çürümeye devam ediyor, hastalığımın artmasına vesile oluyor, benim ölümüme sebep olacak duruma geliyor. Sen bana iyilik etmedin demek lazımken, insanoğlu işte sanki doktorun ona sen hastasın, işte şu şu hastalıkların var, bunun tedavisine hemen bakmalıyız dediği zaman sanki darılır gibi oluyor. İşte hocalar da aynı konumda, Cemaat-i Müslümin, İhvan-i Din. Din-i Mubin-i İslam'ın yaşanması noktasında, Allah'ımızın korusuna riayet edilmesi noktasında, kırmızı çizgilerinin aşılmaması noktasında söz söylendiği zaman insanlar darılıyorlar. Hoca niye böyle konuştu? Halbuki işte dediğimiz gibi bu bir iyiliktir, bu bir güzelliktir. Bu bir bütün insanlığın kurtuluşuna vesiledir. Toplumların kurtuluşuna vesiledir. Nasıl oluyor? Bir kişiye nasihat ediyorsunuz, birkaç kişiye duyuruyorsunuz, bütün bir toplumun kurtuluşuna vesile oluyor. Nasıl olur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyanıyla anlıyoruz bunu. Bu şekilde olur. Nedir? Bir toplumda emri bil maruf, nehyi anil münker, hayra davet, Allah'ın ayetlerini anlatmak, Habibinin hadis-i şeriflerini duyurmak terk edilir ise toptan bela gelir. Toptan. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Mevla Teala ne yapmaz? Ayırt etmez. Hacısı, hocası Mevla Teala bakmaz. Toptan belayı gönderir. Dolayısıyla bir kişinin nasihat etmesi, birkaç kişinin dinlemesi bütün bir toplumun kurtuluşuna vesile olabilir. Allah madem bunlar birbirlerine nasihat ediyorlar, vaaz ediyorlar, emri bil maruf yani maruf olanı emrediyorlar, nehyi an münker yani münkerattan birbirlerini nehyediyorlar. Öyleyse ben de azabımı geri çeviririm buyuruyor. Rabbimiz ayet-i kerimede de bunu emrediyor. Estaizu billah. Vel tekum minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker. Sizden bir cemaat oluşturun. Bir cemaat oluşsun, bir topluluk oluşsun, bir hoca cemaati oluşsun. Okuyan, Kur'an'ı anlayan, hadis-i şerifleri anlayan, fıkıh bilen, tefsir bilen, hadis bilen, ilmi kelam, tasavvuf bilen bir cemaat oluşturun. Onlar ne yapsınlar?
Emri bil maruf, yed'ûne ilel hayri, hayra davet etsinler ve ye'murûne bil maruf, marufu emretsinler ve yenhevne anil münker, münkerattan insanları alıkoysunlar, kaçındırsınlar, anlatsınlar, gayret etsinler. Yapma etme kardeşim desinler. Rabbimiz bunu emrediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine hadis-i şerifinde bunu beyan ediyor. Eğer böyle bir topluluk olur ise Allah diğer insanların üzerindeki azabı da ne yapar? Geri çevirir. Ama bu terk edilir ise, bütün bir toplumdan bu terk edilir ise Allah toptan bela gönderir. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Ne gerek var bela almaya? Ne gerek var belaya tucar olmaya? Ne gerek var Allah'ı, Rabbimizi kızdırmaya, gazaplandırmaya? Birbirimize Allah için nasihat edelim. Nasihat ettiğimiz zaman da birbirimize kızmayalım. Doğruyu söyleyelim. Velev ki söyleyenin aleyhine dahi olsa doğruyu söylemek lazım. Velev ki kendi aleyhime dahi olsa doğruyu söylemem lazım. Ki size vaaz ederken ben de kendimi düzelteyim. Vaaz eden bütün vaaz ettiklerini yerine getiriyor. Bunları hep Allah'ın istediği gibi, razı olduğu gibi ne bileyim hayatına tatbik ediyor diye bir şey yok. Hepimiz aciziz. Hepimiz kusurluyuz. Hepimiz insanız, beşeriz. Hataya düşeriz. Onun için biz kuluz, kusursuz olamayız. Ama doğruyu da söylemeden edemeyiz. Allah için konuşacağız. Allah için söyleyeceğiz. Faiz haramdır. Rüşvet haramdır. Kamu hakkını yemek haramdır. Yalan demek haramdır. İçki içmek haramdır. Zina etmek haramdır. Namahreme şehvet gözüyle bakmak haramdır. Rabbimiz buyuruyor. Estaizu billah. Kul lil müminin yaguddu min absarihim ve yahfazu furucehum ve kul lil müminat yagdudne min absarihinne ve yahfazne furucehunne. Ey müminler! Ey Habibim! Kul lil müminin, mümin olan erkek kullarıma söyle, tarafımdan ilan eyle. Yaguddu ebsarihim, yaguddu ebsarahum. Ne yapsınlar? Gözlerini yumsunlar. Harama bakmasınlar, namahreme bakmasınlar. Namahrem yani nikahının düşmüş olduğu, nikahlanabileceği kimselere mahrem değil, namahrem denilir. Bunu insanlar karıştırıyor. Namahrem yani mahremi değil. Mahremi Ayet-i kerimede yine beyan ediyor. Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum ve ahavatukum ve ammatukum ve halatukum ila ahiril ayet. Size anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz size haram kılındı. Onlarla nikahlanamazsınız. Bunlara mahrem deniliyor. Bunlarla karışıp görüşebilirsiniz. Bunlara bakabilirsiniz. Bunlara dokunabilirsiniz. Ama ve lakin bunun dışındaki kimseler sizin nikahlanabileceğiniz kimselerdir. Öyleyse onlara bakamazsınız. Şehvet gözüyle bakamazsınız. Kötü gözle bakamazsınız. Gözlerinizi yumunuz. Kullarıma söyle tarafından ilan eyle ey Habibim. Ne yapsınlar? Erkek kullarım gözlerini yumsunlar. Yaguddu ebsari min ebsarihim. Evet. Ve yahfazu furucehu. Ferçlerini, namuslarını muhafaza etsinler. Ve kullil müminat. Mümine olan, yani hanım olan kullarıma da söyle, onlar da gözlerini yumsunlar. Şehvi bir bakışla, hayvani duygularla erkeklere bakmasınlar. Sadece erkeklere değil bu. Bu emir sadece erkeklere değil, kadınlara da var. Erkekler de şehvet gözüyle kadınlara bakmayacak, kadınlar da şehvet gözüyle erkeklere bakmayacak. Cemaat-i Müslüman ihvan edin. Hanım kardeşlerimiz yaz geldi, papatya gibi açılmaya başladı. Artık sokakta yürümek zor oldu. Gözleri yummak, gözleri saklamak, Allah için gözleri kapatmak. Nazar bir kadem denilir. Yani önüne bakmak, yürürken ayaklarının ucuna bakmak. Allah başta anlatan bu kardeşinize, sonra size, hepimize nasip eylesin. Amin. Cemaat-i Müslüman. Zor iş, zor iş. Ama dikkat etmek lazım. İşte dediğimiz gibi Rabbimizin emirleri neyse, yasakları neyse bunları tutacağız. Allah için birbirimizi uyaracağız. Velev ki kendi aleyhimize dahi olsa. Faizle iştigal eden bir kimse hocanın faiz haramdır demesinden gocunmayacak. Yalan demekle meşgul olan bir kimse, müşterisini kandıran bir kimse, hocanın müşterisini kandıran bizden değildir hadis-i şerifini naklettiği zaman darılmayacak. Kamunun hakkına girmiş olan bir kimseyi hoca kürsüden uyardığı zaman kamunun hakkına girmek bütün bir yetimin hakkına girmek gibidir. Dolayısıyla bütün bir yetimin hakkı vardır. Kamu hakkı çok acayip bir haktır. Öyleyse bundan uzak durun dendiği zaman Bunu yapan kimse darılmayacak, teşekkür edecek. Ben bu konuda yanlış ediyorum. Ben bu konuda tevbe etmem gerekiyor. Hoca da uyardı, Allah razı olsun demelidir cemaat-i Müslümin. Aynı şekilde kadınlarla musafaha eden bir kimseyi hoca kürsüden uyardığı zaman, bak ne okuduk? Değil dokunmak, değil musafaha etmek. Ne diyorsunuz? Tokalaşmak diyorsunuz. Değil musafaha, tokalaşmak. Merhaba diyorlar, ellerini kürek gibi uzatıyorlar. Senin neyin o? Neyin o senin? Annen mi? Kızın mı? Kız kardeşin mi? Mahremin mi? Hanımın mı? Değil. Yabancı bir kadın. Nasıl kürek gibi elini uzatıyorsun? Senin neyin o? Kocan mı? Baban mı? Erkek kardeşin mi? Amcan mı? Nasıl kürek gibi elini uzatıyorsun? Nasıl erkeklerle tokalaşıyorsun? Allah bakmayı bile haram kılmış iken nasıl tokalaşabilirsin? Cemaat-i Müslümin kızmak yok. Allah için kızmak yok. Allah'ımızın hükümleri anlatılmazsa, az önce dedik, Allah'ımızın hükümleri anlatılmazsa, cemaat bana darılmasın, cemaat beni sevsin diye susulursa, cemaatin hoşuna gitmeyecek, nefsinin hoşuna gitmeyecek şeyleri söylemeyeyim ki cemaat benden hoşnut olsun, razı olsun diyerek hocalar susarsa, hakkı söylemezse toptan bela gelir. Toptan bela gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beyan ediyor. Bunu beyan ediyor. Mevla Teala ayet-i kerimede emrediyor. Hakkı söyleyeceksiniz. Doğruyu söyleyeceksiniz. Kim olursa olsun. Kaça patlarsa patlasın. Çünkü toptan bela geldiği zaman böyle o ne bileyim köşe başını tutmuştu. Bu falanca kürsünün sahibiydi. Bu filanca yerde ders veriyordu. Yok bu filanca malın mülkün sahibiydi. Yok bu vekildi. Yok bu kefildi. Yok bu memurdu. Yok bu amirdi. Mevla Teala bakmıyor. Değil mi? Toptan geliyor cemaat-i Müslüman ihvanidi. Allah için birbirimizi uyaracağız. Birbirini uyaran dosttur. Birbirinin kuyusunu arkadan kazan düşmandır. Sen iyisin, iyisin cemaat. Sen iyisin. Hoşsun, güzelsin. Böyle devam et. Ama olan bir kimseye, ileriyi göremeyen bir kimseye, çukuru fark edemeyen kimseye, uçurumu gözetemeyen kimseye iyisin iyisin böyle devam et dendiği zaman bu adam iyi olmaz. Bu adam dost olmaz. Bu adam Allah indinde de insanlar nezdinde de hayırlı bir insan olmaz. Bu adam düşmandır.
Bu adam akreptir. Bu adam yılandır. Bu adam aslandır. Bu adam canavardır. Niye? Çünkü tehlikeyi söylemiyor. Bildiği halde susuyor. Bildikleri halde hayrı söylemeyenler, doğruyu söylemeyenler, hakkı konuşmayanlar dilsiz şeytandır. Çünkü cemaat-i müslimin az önce dedik, toptan Mevla Teala helak gönderir. Toptan. Hiç kimseyi ayırt etmez. Hani Nuh Aleyhisselam ne dedi? Ya Rabbi karısını kurusunu, fakirini zenginini, küçüğünü büyüğünü Ya Rabbi. Hepsini helak et Ya Rabbi. 950 sene bağırdı çağırdı. İslam'ı tebliğ etti. Tevhidi anlattı. Peygamberliğini ilan etti. Her gittiği kapıdan dövüldü, sövüldü, kovuldu. 950 sene. En sonunda dayanamadı artık. Ya Rabbi hepsini helak et. Bir tane bırakma Ya Rabbi. Öyle dedi. Ve öyle oldu. Sadece kendisine iman eden bir rivayet 8 kişi, bir rivayet 70 kişi. Gemiye binen kurtuldu. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Aynı gemi duruyor. O gemiye binenler kurtuluyor. O geminin dışında kalanlar boğuluyor. Cemaat-i Müslümin bunu fark edemiyoruz. Ahirette fark edeceğiz. Aynı gemi duruyor. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi, Adem Aleyhisselam'ın gemisi, Musa Aleyhisselam'ın gemisi, Muhammed Mustafa'nın gemisi sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin bu gemiye binenler, Allah için söz dinleyenler, gelin bu gemiye binin, gelin Allah'ın emrine uyun dendiği zaman hay hay Allah böyle emrettiyse tamam diyenler kurtulacak cemaatimiz. Gerisi helak olacak. Hep bildiğiniz bir sure-i şerife. Estaizu billah. Vel asr. Vel asr. Asra yemin olsun ki, ikindi vaktine yemin olsun ki, zamana yemin olsun ki, birçok manası var. Mevla Teala önemli gördüğü şeye yemin ediyor. Ne buyuruyor? İnnel insâne lefî husr. Muhakkak bütün insanlar hüsrandadır. Bütün insanlar hüsrandadır. Ziyandadır, zarardadır. Perişan olacaktır. İllellezîne âmenû. Müstesnalar iman edenler. İman edenler müstesna. Daha bitmedi. Ve amilus salihat. Salih ameller işleyenler müstesna. Bitmedi. Ve tevasav bil hakkı. Hakkı tavsiye edenler müstesna. Bitmedi. Ve tevasav bis sabri. Sabrı tavsiye edenler. Bak cemaat-i Müslüman. Sabrın üç türlüsü var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beyan ediyor. Üç türlü. Bir, Bela ve musibete sabır. Bir bela geldi, musibet geldi, sabrediyorsun. Bu Allah'tan geldi diyorsun ve isyan etmiyorsun. Rabbimizi darıltacak sözler söylemiyorsun. Güzel. Ondan sonra ibadet etmeye sabrediyorsun. İbadet etmeye sabrediyorsun. Sabır işidir bu. Bak şimdi bekliyorsunuz. Belki de işiniz var. Ama Allah için, Allah bunu farz etti. Rabbimiz Cuma'yı bize farz etti. Geliyorsunuz, işim var, gücüm var, fark etmez. Allah'ın emridir. Gelip bekliyorsunuz. Ve kılıyorsunuz. Ondan sonra işinize gidiyorsunuz. Sabır, ibadete sabır. İkinci kısmı sabrın. Üçüncü kısmı ve en önemli kısmı, aslında insanın zannettiği gibi değil. En önemli kısmı bu, üçüncü kısmı. Nedir? Günah işlememeye sabır. Canın çekiyor. Allah muhafaza eylesin. Zina edeyim, faiz yiyeyim, yalan diyeyim. Yalan öyle tatlı bir şey ki. Adamlar bir başlıyor askerlikte. Ben askerlikte ne vurdum be? Adamları nasıl dövdüm be? Komutana bir çaktım. Komutanı dövüyor adam ya. Ula komutanı dövmek iyi bir şey mi? Arkadaşını dövmek iyi bir şey mi? Birisine zarar vermek iyi bir şey mi? Ona göre iyi bir şey. Ben ne dövdüm diye, ne kahraman adamdım falan. Yalan. Uyduruyor. Ne tatlıdır. Tatlı tatlı anlatıyor. Cemaat-i Müslümin. İşte sabır. Yalan söylemek istiyorsun. Hayır, Allah bunu haram etti. Yalan söyleyemem. Tam müşterini kandırdın, kandıracaksın ki iyi fiyata satacaksın arabanı veyahut da satacağın malını. Tam böyle söylesen tamam kabul edecek. Ondan sonra iyi fiyata satacaksın. Allah bunu haram etti. Müşterimi kandırmayı Mevla Teala bana yasak etti. Allah bana doğruluğu emretti. Doğru olan tüccarın sıddıklarla ve şehitlerle haşredileceğini Muhammed Mustafa bana öğretti sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse ben bunu yapamam dedin ya, işte günah işleyecektin, günah işlememeye sabır. Tam içki içecektin, Azze ve Celle. Allah bunu haram etti. Ya Rabbim bana yasak etti. Mevlam bana bu kadar suları, çayları, meşrubatları, ayranları, ne acayip meyveleri, sebzelerin sularını Mevla Teala bana helal etti. Ama bu içkiyi bana haram etti. Sabır. İçmeyeceğim. Tam kumar oynamaya oturacakken Allah bunu yasak etti.
Bedenimi, malımı, ailemi, her şeyimi kaybettirecek bu kumar belasına ben düçar olamam dedin. İşte günah işlememeye sabır. İşte az önce söyledik. Bir çıplak, Allah affetsin, hanım kardeşlerimizi Mevla Teala hidayet eylesin. Dedik ya işte papatya gibi açılmaya başladılar. Yaz geldi. Tam bakacaksın böyle. Allah bunu bana yasak etti. Perdeleri indir. Gözleri kapat. Kul lil mu'minin yaguzzu min absarihim ve yahfazu furucehum. Ayet-i kerimesini hatırladı. Hocanın anlattığı bu şeyi hatırladı. Hoca anlatmıştı. Allah bunu beyan ediyor. Allah bunu bize emrediyor. Açık olan bir kadına şehevi gözle bakmamı Allah bana yasak ediyor. Cemaat-i Müslüman ihvanı. Bu kadar kötülükler niçin oluyor? Halbuki hanım kardeşlerimiz güzel güzel giyinseler, güzel güzel kapansalar, erkekler de Allah için Allah'ın yasak etmiş olduğu şeylere tevessül etmeseler arkadaşlar. Çünkü insan ilk önce bakıyor, sonra düşünüyor, ondan sonra fiiliyata geçiriyor. İlk önce bakıyor, sonra düşünüyor, ondan sonra fiiliyata geçiriyor. Bakmasa aklına düşmeyecek, fiiliyata geçmeyecek. Hele de evli ise Allah bir hanım vermiş, onunla beraber olmayı helal etmiş, diğerlerini yasak etmiş, adam yetinecek. Ama işte bu açılmaklar, bu saçılmaklar, bu kadar bu şekilde Allah'ın yasak ettiği şekilde gezinmekler erkekleri de maalesef kötülüğe sevk ediyor. Allah hayırla ıslah eylesin, hidayet eylesin. Hanım kardeşlerimizi asla kınadığım için değil demiyorum. Asla kınamam. Ama hanım kardeşlerimize de yalvarım yakarım, kızlarımıza yalvarım yakarım. Oğlum, kızım, evladım veyahut da hanım işte gelin neyse ahiret var. O açık olan yerlerin Allah-u Teala Hazretlerimiz yakacak. Buna dayanamazsın sen. Senin yanmanı istemem. Gel örtün. Allah'ımızın istediği gibi örtün. Rabbimiz ahirette bol nimetler verecek. Ma la aynun ra'at ve la uzun semi'at ve la hatar ala kalbi beşer. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir gönlün hatırına hayalini getiremediği öyle nimetleri Allah hazırlamış. Seni bekliyor cennet. Gel bu işten vazgeç. Örtün. Kimseyi günaha sevk etme kızım diye nasihat edelim arkadaşlar. Kızmak yok, bağırmak yok. Ondan sonra hakaret yok, küçümsemek yok. Ben ondan daha günahkarım. Bunu biliyorum ben. Onu bilemem ama ben kendimi biliyorum. Ben ondan daha günahkarım. Ama işte dedik ya arkadaşlar, bu bela ve musibetin gelmemesi için birbirimize nasihat edeceğiz. Allah için birbirimizi uyaracağız ve kızmayacağız. Allah için uyaran adamı darılmayacağız. Bu bana iyilik ediyor diyeceğiz.
Onun için Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz hepimize hayırlar ihsan eylesin. Rabbimiz hepimize güzellikler nasip eylesin. Mevlamız dünyamızı ahiretimizi mamur eylesin. Ve sâbikûne el-evvelûn ayet-i kerimeden hiç okuyamadık işte böyle. Yani tabi yine boş konuşmadık. Yine ayet hadis okumuş olduk. Bir sürü ayet ve hadis okumuş olduk ama burada ve sâbikûnel evvelûne minel muhacirin vel ensâr. Muhacirlerden, ensarlardan evvelkileri Mevla Teala vellezîne teba'uhum bi ihsanin radıyallahu anhum ve razû an. Hepsinden Allah ben razıyım diyor. O sahabe-i kiram efendilerimiz Mescid-i Aksa'ya ve Mescid-i Haram'a doğru çift kıbleye dönme şerefine, faziletine nail olmuş olan evvelkiler diyor Rabbimiz. Beyat-ı Rıdvan gibi şeylere katılmış, Efendimiz'e biat edebilecek zamana yetişmiş olan evvelkiler ve onlara tabi olanlar ve kıyamete kadar gelecek onların yolundan izinden gidenler, sizler bizler hepimiz, ben onlardan razıyım diyor Allah. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Dünya sizden razı olmasa, Allah sizden razı olsa yeter. Allah sizden razı olmasa, dünya sizden razı olsa mahvolursunuz, perişan olursunuz. Allah'ı razı etmeye çalışalım. Resulünü razı etmeye çalışalım. Geldik gidiyoruz ahirete. İşimize, evimize gidebileceğimize elimizde senedimiz yok. Her an ahirete gidebiliriz. Her an şu toprağın altına inebiliriz. Buna göre hareket edelim. Dünyamızı ve ahiretimizi mamur etmek için Allah'ımızın hükümlerine uyalım. Resulünün beyanlarını tutalım. Rabbimiz hepimize ikram eylesin. Arkadaşlar camilerin ve yine gençlik merkezi gibi bazı yerlerin tadilatı, işte onarılması, yapımı için bizden yardım bekleniyor. Allah yapacağınız yardımları kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.